Güzelyurt'un tarihi geçmişe sahip ekmeği, tuz, maya ve ekşi maya kullanılarak yapılıyor. Aksaray'da tarihi eserleri ve doğal güzellikleriyle turizmin önemli merkezlerinden olan ilçede daha önce mahalle fırınlarında imece usulü ile yapılan ekmek artık fırınlarda üretiliyor. Sabah erken saatlerde oğlu Ramazan Tetik ile işe başladığını söyleyen baba Yaşar Tetik, "Bizim ekmeğimiz gelveri çöreği, ekşi maya, tuz ve sudan oluşuyor. Başka bir katkı maddesi yok. Bunu yoğurmak kırk beş elli dakika sürüyor. Yoğurduktan sonra bir buçuk saat hamur dinlenir. Eskiden her mahallede fırın vardı. sekiz on kişi birleşiyordu. Her hafta birinin fırınında imece usulü ile ekmeklerimiz yapılıyordu, dedi.
Ben Yaşar Tetik. Gelver'de doğdum, büyüdüm. Ee, buranın yerlisi sayılırım yani. Yerlisiyim. Aslımız yani dedelerim Selanik'ten gelme de biz burada doğduk, doğduk, doğup büyüdüğümüz için Gelverliyiz yani. Ee, buna sekiz sene oldu başlayalı Gelveri çöreğine. Bunun özelliği ekşi mayalı, kepekli, e, katkı maddesi hiç yok yani. Doğal ekmeğimiz, Gelveri'ye ait bu, yöresel bir ekmek. E, coğrafi işaretini aldık. Satışlarımız çok iyi. Şükürler olsun yani.
Peki bu ekmeğe talep nasıl?
Talep çok. Talep seksen iki vilayete gider bizim ekmeğimiz. Toplu alırlar yani bunu. Dipse koyduğun zaman bunun dayanıklılığı iki ay gider yani. iki ay, üç ay da dayanır yani dipsle. Çıkarıp ısıttığın zaman aynı.
Bu ekmeği nerelere gönderiyorsunuz peki?
Özelliği. Aksaray özellikle Aksaray çok yoğun yani. Aksaray'a günlük yani sipariş var. Sipariş alıyoruz. Ankara, Ankara'da bizim buradan e, Dikmen'de çok gelverli. E, vatandaş geldi mi yani iki yüz, üç yüz, beş yüz ekmek götürüyor orada, dağıtım yapıyor yani.
Peki bu ekmeğin şu anda bir ekmek ne kadar?
sekiz lira. üç yüz yirmi gram bunun gramajı. Öbür ekmek iki yüz gram gelir, bu üç yüz gram, üç yüz yirmi gramdır yani. Ekşi mayalı olduğu için doyurucu yani.
Peki bu ekmek çok fabrikası yok bunun. Çok üreten, bu ekmeği yapan çok yer yok.
Yok.
Sayılı.
Bir de, hem bir de şeklinde yaparlar da o çörek değil yani. Biz bunu dört saatte bir çıkarırız. Un. İlk önce suyunu dolduruyoruz. Su, un, tuz, ekşi maya, başka katkı maddesi yok. Özelliği bu. Kazanımızda kırk kırk beş dakika yani şeydir, kırk kırk beş dakika yani karıyoruz. Ondan sonra ekmeğin mayalanmasını bekliyoruz. Mayası geldi mi benim oğlum var. Oğlumla beraber oğlum kesim yapıyor. Ben de diziyorum. Bir, bir buçuk saatte yer mayası alıyor. Yani dört saatte bir çıkar bu ekmek.
Peki bu ekmek mi, çörek mi?
Çörek. Buraya, buraya yani bu çörek. Buraya özgü yani geleneğimiz olarak yani dilimize göre çörek yani.
Gelveri çöreği.
Gelveri çöreği, evet.
Gelveri ekmeğini yemek isteyen, tatmak isteyen vatandaşlarımız ne yapmalı? Güzelyurt'a gelemeyen vatandaşlarımız ne yapmalı?
E, sipariş versinler, Aksaray'dan siparişini alırız. Bize bizim şey otobüsümüz var yani belediye otobüsü. Belediye otobüsünden günlük göndeririz. Hiç gelmesine gerek yok yani sipariş alırız. Günlük saat gönderiyoruz yani. Günlük ekmeğimiz Aksaray'a gidiyor.